Şimdi bacağı bitirmiştik. Kenarının oyası var. Tam bitti. iki, dört, altı sıra. Bunu burada bırakalım. Kenarının dantelini göstereyim size. Şuradan şöyle uzun alalım bir tane. Şöyle ters çeviriyoruz. Ekleme yerinden alalım. İkisini bir çekelim. Şu bir tane beyazdan bir tane kremden alıyoruz şu şekilde. Bir beyaz bir krem çekiyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Aynı ikinci bir beyaz bir kremden alıyoruz. Bir, iki. Şu kenarının oyasıydı. Çamaşırının danteli. Şu şekilde bir tane kremden, beyazdan bir tane de kremden alıp oyamızı yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Bir beyazdan bir kremden alıyoruz. Bir, iki zincir çek. Bir beyaz, bir krem. Bu şekilde bitireceğiz. Bir, iki. Şimdi şu bacakların tam böyle diz kapağından böyle ortalayacağız. Ortalarından ekleme yapacağız. Şu düğmelerinin dışa gelmesine dikkat edin. Bunu da aynı şekilde ortalayalım. Şuradan bacakları birleştireceğiz şimdi. Şuradan bir tane zincir çekeceğiz. Tam ortaladığımız yerden birleştirelim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane ördük. Şimdi buraya çift batacağız. dokuz tane çift batacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi burayı arkasının poposunu yapıyoruz. Çorap çamaşırından dantelini yaptık zaten. Şimdi poposunu yapıyoruz bacaklarımızı. Burayı bu şekilde düz buraya kadar geleceğiz. Şimdi buraya kadar geldik. Bu çevreyi düz bir şekilde popo yap. Bu tarafınınki yaptık. Bu tarafını yapacağız. Burayı düz geldik. Buradan dört tane sayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ayarladık zaten. Şimdi buraya çift atacağız. Şurayı tek battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi burada dört tane ilmek tekrar yapacağız. bir, iki, üç, dört.
Şimdi bu poposunun bu tarafını da yaptık. Burayı da yaptık. Sürekli şu arkadan e, kesmelerimiz olacak. İkişer tane bir, bir tanesinin ortasında bırakacağız. İkişer tane keseceğiz. Dörtle birlikte alalım burayı. Bir bu taraftaki ilmekten alıyoruz. Ortası duruyor. Bir tane de bu taraftakinden alıyoruz. Bura biraz sık oldu. Ben burayı tekrar açacağım. Kesmemizi yaptık. Bir, iki, üç. Arkası popolarını buradan artırdık. dokuz tane, dokuz tane. Buralarından arkasından da e, kesmemizi yaptık. Bir bu ilmekten aldık, bir buradakinden. Ortadakini boş bıraktık. üç tane ilmeğin ikisini aldık, bir ortasını boş bıraktık. Öyle kestik. Bu popo bitene kadar öyle kesmelerimiz olacak. Şimdi bu sırayı tekrar düz örüp buraya geliyoruz. Tekrar. Bu sırayı düz bu şekilde ördük, geldik. Tekrar burada kesmelerimiz olacak. Bir tane buradan alıyoruz. Buradaki ilmekten bir tane de buradan. Bu şekilde kestik. Şimdi buradan dört tane tek örüyoruz. dört tane sık iğne ördük. Beşinci de bir tane artırıyoruz. Bir, iki tane tek ördük. Bir tane artırıyoruz. İki tane tek ördük. Bir tane artırıyoruz. iki tek, bir artır. dört tane artırmış olduk.
Burayı düz götürüyoruz. Tekrar bu şekilde burayı düz geliyoruz. Buraya kadar. Burada tekrar popomuzun artırmasını yapacağız. Bu tarafta yapacağız. Burayı artırdık. Bu tarafa artırmıştık zaten. E, dört tane burada artırdık. Önce şurayı anlatayım. dokuz tane burada artırdık. iki sıra düz ördük. Sonra tekrar burada e, dört tane bu baştan sık iğne ördük. Bir tane çift battık, iki tane tek battık, bir çift battık. iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Burayı düz geldik bu şekilde. Şimdi burayı yapacağız. Şimdi burada bir tane çift yapıyoruz. dört tane de bu tarafta artıracağız. iki tane tek, bir tane çift, iki tane tek, bir tane çift, üç oldu artırmamız. bir, iki tek, dördüncüyü de artırdık. Çift battık bir yere sık iğnemizi. Burayı düz yapıyoruz. Arkaları, poponun arka taşı tarafı şu anda artırmalarımız bitti. Bu ara yerindeki kesmelerimiz devam edecek yükselene kadar. Sürekli bir tane buradan alıyorduk. Ortadaki kalıyor. Bir tane de buradan alıyor. Bu bacak, bir bu bacaktan, bir bu bacaktan, ortadaki tek ilmeğimiz kalıyor. İkisini bir sıkıyoruz. Kesmelerimiz oluyor. Tekrar bu tarafa geçtik. Artırma yerlerimiz bitti burası. Şimdi beş sıra düz öreceğiz. beş sıra burasını düz öreceğiz. beş sıra örmüştük düz popoda. Şimdi tekrar şurada dört tane artırdığımız sırayı tekrar keseceğiz. Şu, iki sıra örmüştük. Bir tane sıra, üçüncü sırada da dört tane artırmıştık. O sırayı tekrar beş sıradan düz ördükten sonra tekrar keseceğiz popo tarafını. Bir, şuradan başlayayım kesmeye. Bir tane kesiyorum. İki tane tek örüyorum.
Bir tane kestik. İki tane tek ördük. Tekrar bir tane daha kestik. İki tane daha ördük. Bir tane daha kestik. Şimdi buraya kalan dört taneyi kesmiş olduk. iki, üç. Şu orta kısmını geldiğimizde şu, şu şekilde her sırada bunu kesiyoruz. Bitene kadar kesiyoruz. Ortadakini ellemiyorum. Kenarından iki ilmek alıp kesiyoruz. Burayı da tekrar üç tane tek örüyorum. Bir tane kesiyorum. dört tane de buradan keseceğim. üç tane ilmek ördük, bir tane kestik, iki tane tek öreceğiz. Bir kes, iki tane tek, bir kes, iki tane tek, bir kes. dört tane kestikten sonra tekrar düz geliyoruz. Bu şekilde. Poposu da toparlanmaya başladı bu şekil. Düz geliyoruz. Bu düz geldiğimiz sırayı da beş sıra öreceğiz. Bu ortaları keserek. Şimdi ben bu beş sırayı da bitirdim. Üstünden bir sıra düz gittim. Buradan ortadan kesme yapmadan poposunu bitirdim. Şimdi tekrar bu kenardan bir zincir çekiyoruz. Arkadan body kısmını ayarlıyoruz. Bu şekildeki body'sinin rengini takacağız buraya. Hep arkadan alacağız bu ilmekleri. Düz bu sırayı bu şekilde gideceğiz. İplerimin arası açıldı. Biraz da elyaf koyduğum için zor oldu. Böyle bu sırayı tekrar bu şekilde tığ alıyoruz. Böyle bu, buradan çekiyoruz. Bir buradan, bir buradan. Badisinin zeminini hazırladık. Popomuz oldu bu şekilde. Böyle.